8. sorumuzda bir otomobil yolun 5'te 2'sine gidiyor. Eğer 70 kilometre daha giderse yolun yarısına gelmiş oluyor. Otomobilin gideceği yolun tamamı kaç kilometredir demiş. Öncelikle yolun tamamına A dersek ve otomobil yolun 2 bölü 5'ini gidiyorsa A'nın 2 bölü 5'i A çarpı 2 bölü 5'tir. Eğer 70 kilometre daha giderse dediğine göre gidilen yola eklememiz gerekiyor. Artı 70 dediğimizde yolun yarısına gelmiş oluyor. Yolun yarısı yarım A bölü 2'dir. Şimdi kesirli ifadeleri bir tarafa topladığımız zaman 2A bölü 5'i eşitliğin diğer tarafına eksi 2A bölü 5 şeklinde yazarsak eğer, paydaları eşitlediğimizde birinci kesri 5 ile ikinci kesri 2 ile eşitlersek, eşitliğin sol tarafında kalan sayımız 70 eşittir. 5 çarpı A 5A bölü 10 eksi 2 çarpı 2A'dan 4A bölü 10. İşlemimizi yaptığımızda 70 eşittir 5A'dan 4A'yı çıkartırsak A bölü 10 sayısı kalır ve içler dışlar çarpımı yaparsak A eşittir 70 çarpı 10'dan 700 kilometre bulunur. Yolun tamamını istemişti. Yolun tamamı 700 kilometre. Cevap D seçeneği.